Ekran başında bizi izleyen hanımlara sesleniyorum sadece burada ama sevgili beyler siz de oradaysanız sizin de hadi gelin göbek çevrenizdeki o düğümü çözelim. Şimdi erkekler genelde hep şunu söylüyor. Ya bende bir şey yok ki sadece göbeğim var. E sizde zaten sadece göbek oluyor. Biz kadınlarda göbek, karın, kalça, basen, bacak içi falan bunlar. E bir de bolca. Neden erkeklerde selülit yok? Hep merak ederim.
E, çünkü erkeklerin bağ dokusu yapısı farklı. Onlar da dik dik geliyor. E, pardon çapraz geliyor. Onun için selülit görünümü olmuyor.
Orada da şanslılar yani.
Ama hanımlarda dik olduğu için orada böyle bombeler olmaya başlıyor. O da selülit görünümü yapıyor. Aslında selülitten kurtulmak da çok basit ama tek bir şey yiyeceğim, işte şu detoksu yapacağım, selülitten kurtulacağım diye düşünmeyin. Veyahut da işte burada düğümü çözmek dediğimiz o. Mesela beni programa çağırdığın zaman e, çok eskilerden bir anım geldi. Bir gün ben oltayla balık tutuyordum. Olta karıştı yani çözemiyorum. Buradan çekiyorum, buradan çekiyorum, daha çok karıştırıyorum. E, bir tane denizci geldi, sırtıma vurdu, dedi ya evladım dedi, bak dedi bir tane kase suya at dedi, biraz vur dedi, o kendisi çözülür dedi. Allah Allah, nasıl olur? Attım o düğümü, vurdum, çözüldü. Gerçekten çözüldü. Bir baktım böyle gevşedi. Ben de onu çok rahat çözebildim. Aslında işte kilo probleminin düğümü de öyle. Yani ben işte bu detoksu yapacağım, kilolardan kurtulacağım. Bazen görüyorum sosyal medyada diyorlar ki işte şunu yapın on kilo verin. Ya nasıl olabilir? Yani işte orada zencefili karıştırıyor, bir şeyleri karıştırıyor. Diyor bu bunu içtiğiniz zaman yağlar cayır cayır yanacak diyor.
Bir de hocam en korkunç olan ne biliyor musunuz? Çok utanıyorum artık yani. Gerçekten bu sosyal medyadan çok utanıyorum. Bu işin e, ilmini okumuş kişiler. Mesela beslenme uzmanları, diyetisyenler. İki bir şeyi karıştırıp diyor ki bunu bununla yapacaksın diyor, on kilo vereceksin diyor. Pışık sen yap bakalım on kiloyu verecek misin?
Aa, mümkün değil ama e, sosyal medyada şöyle bir şey var. Beğeni almak. Ben görüyorum.
Ama beğeni alıyorsun, orada insanın sağlığını da elinden alıyorsun.
Ama onu beğenenler kabahatli. <laughs> Niye beğeniyorsunuz?
Hocam beğenenler kabahatli, ben ne bileyim o işin uzmanı diye onu takip ediyorum, bakıyorum.
Aa.
Gerçekten bu da çok büyük bir vebal yani. O yüzden sevgili seyircilerimiz bu programda her şeyi doktor kontrolüyle yapıyoruz. Karşımızda bir bilim insanı, doktor bizi nasıl zayıflatacağını anlatacak. Yani gelin o zayıflama, daha doğrusu kilo düğümünün çözümünü bugün gerçekleştirelim. Evet. Hocam sizden bir şey rica etsem. Bize gerçekten hepimizin anlayacağı en basit zayıflama şeklini anlatır mısınız?
Tabii en basit zayıflama şekli nedir biliyor musunuz? Bakın zayıflamak istiyorsunuz. Dört tane İ kuralı vardır.
İyi.
İ. Bakın birincisi istekli olmanız lazım. Yani gerçekten zayıflamaya istekli olmanız lazım. Benim önerilerimi yapmak zorundasınız. Ee, ama bu sizin bütün hayatınızı alt üst edecek öneriler değil. İkincisi inanmanız lazım. Yani şimdi siz o karışımın sizin yağlarınızı yakacağına inanıyorsanız ben ne diyeyim?
E yapıyorsunuz, yanmıyor. O zaman artık inanmamanız lazım değil mi? Bir yıl, yıllardır yaptınız yaptınız bir şey olmadı. <laughs> Demek ki o yağları yakmıyor.
Hayır, bari şunu deseler hocam yani. Şunu şöyle beslenmen gerekiyor, bunu böyle yapman gerekiyor. Sabah akşam bunu yemen gerekiyor. Bir de yanında ek olarak bu karışımı kullandığın zaman senin zayıflamana destek olacak. Bunlar böyle değil ki. Şimdi size bir tarif, bu tarifle bununla bunu karıştıracaksın. Hop, göbek yağın gidecek.
on kilo gitti.
Ay inanın ya, şaka gibi insanın siniri bozuluyor. Bu kez ne oluyor? Zayıflamaya inancın kalmıyor. Yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun. Göbek olduğu yerde duruyor.
E mesela bizim de beslenme uzmanımız var ama çok o, doğru bir hanım. Niçin? Çünkü mesela eliminasyon diyeti yapıyor ama hastayla konuşuyor. Yarım saat konuştuktan sonra neye yapacağına karar veriyor. Ben zaten bazı zor vakaları ona gönderiyorum. Diyorum ki beslenmesini ayarla. Bazen de hesap yapıyor. Hocam diyor bu hastamız biraz az yiyor diyor. E onun biraz arttırıyoruz, hop kilo vermeye başlıyor. Bir de aç kalarak veremezsiniz. Yani açlık size hiçbir yararı olmaz. Sadece zararı olur. Zayıf düşersiniz. Ondan sonra kilolar hop geri gelir. O yüzden açlıkla mücadele etmeyin. Yani aç kalacağım ben inat ettim bu kilolar gidecek demeyin. Çünkü eninde sonunda geri geliyor. Hiç merak etmeyin.
Ve gitmiyor da zaten yani.
Ve gitmiyor. O düğümü çözerken mesela şimdi e, ondan bahsedelim. Bir kase su dedi. O bir kase su mu o düğümü çözdü? Yoksa benim yandan vurmam mı çözdü? Yoksa o suyu içine o düğümü atma aklım mı çözdü?
Balıkçı oltasının düğümünü mü?
Balıkçı oltasını, yani hepsi birden çözdü. Yani bir tek şey değil. Mesela siz çok güzel lezzetli bir yemek yapmak istiyorsunuz. Güzel bir tencereniz olabilir. Çok güzel bir ocağınız olabilir.
Hı hı.
Çok güzel malzeme alabilirsiniz. O malzemeleri altın tencereye koyun ocağa. Güzel yemek olmaz. Bir de tarifiniz olması lazım. Yani neyi hangi sırayla yapacaksınız? O lezzetini veriyor zaten. İşte zayıflamada da bu var. Siz çok doğru yemekler yiyorsunuz. Tamam. Haklısınız. Sindirim sistemini de güçlendiriyorsunuz. İşte probiyotik kullanıyorsunuz. Bağırsak floranız güçleniyor. Tamam, ona da anladım ama yanlış zamanda yerseniz o zaman hiçbir şey olmuyor. Onun için hepsi bir bütündür. Ben hep hastalarıma diyorum, bakın biz bir uygulama yaptığımız zaman bu uygulama sizi zayıflatmayacak. Bu uygulama yardımcı olacak. Siz beslenmek zorundasınız ve sindirmek zorundasınız. Hepsi bir bütün. Yani tek bir şeyi yaparak işte şu karışımı içtim, ee, çok güzel geldi beni zayıflattı. Hayır, zayıflatmaz. Bazı karışımlar var. Mesela şimdi neden bahsedeceğiz? Vücudun atım organı vardır. Yani vücudumuzda bir şeyi dışarı atmak için hangisini kullanırız? Herkes şey diyor, bağırsaklar. Hayır. Bağırsaklar giriş kapısı. Oradan çıkışı olmaz.
Böbrekler vardır, ter bezleri vardır ve nefes vardır. Üç tane dışarı atım organımız var. Nefes, yani akciğerler, ter bezleri ve idrar. Bunun dışında vücudumuzdan bir şeyi dışarı atamazsınız. Yani bağırsaktan atılmaz ama ben görüyorum bazen diyorlar ki işte şunu alıyorsun yağlar gidiyor. Bakıyorsun aa gerçekten gaytada yağ var. O yediğiniz yağları atmasını sağlıyor. Yediğiniz yağlar gidince ne oluyor biliyor musunuz?
Bu da çok kötü bir şey.
<laughs> Yağda eriyen vitaminler de gidiyor. Sonra saçınız dökülüyor, cildiniz gözü bozuluyor. Çünkü A, D, E, K vitamini hepsini atmış oluyorsunuz. E sonuç ne oldu? Siz zayıf mı düştünüz? Evet, zayıf düştünüz. Yani zayıflamadınız, zayıf düştünüz. Kilo verdiniz, bitti. Bazen ki iştahı engelliyorsunuz.
Korkunç.
Şimdi iştah dediğimiz şey aslında iyilik belirtisidir değil mi? Yani bir hasta iştahlı olduğu zaman aa iyileşiyor deriz. E siz şey demir ilacı kullanıyorsunuz, iştahımı açacak diyorsun. E açsın işte, yani sizi iyileştiriyor. İştahınız açılıyor. O iştahı siz gidip de abur cuburla kapatırsanız olmaz. Gideceksiniz, yemek yiyeceksiniz. Yani iştahınız açıldı, ne olacak? Bir tabak değil, iki tabak yiyin. E ben hep programlarda anlattım. Şimdi bizim vücudumuzda fazlalık yapan, yani ağırlığımızı arttıran tek bir doku vardır. Beyaz yağ dokusu. Başka hiçbir doku artmaz. Organlarımız büyümez. Kemik yapımız artmaz. Bağ dokumuz artmaz. Hiç siz kıkırdağı artan birisini gördünüz mü? Ya azalır yahut da işte sıvı bitti derler. Yani bitebilir. Cildi kalınlaşmış kimse görmezsiniz. Onun için cildi incelince gidiyorlar dolgu falan yaptırıyorlar. Değil mi? Cildi düzelsin diye. Demek ki hep azalır. Hiçbir zaman artmaz. Artan tek doku beyaz yağ dokusu. O beyaz yağ dokusunu da basit şekerden oluşturur. Başka hiçbir şeyden oluşturmaz. Yani e, basit şeker dediğimiz yani ekmek olabilir, unlu mamuller olabilir.
Beyaz şeker mi yani?
Yani basit şeker kolay yoldan enerji veren gıdalardır.
Yani poğaça, pasta, börek,
Poğaça, pasta, börek, e, şeyler, tatlılar, ekmek, e, makarna, pilav.
ekmek.
Mesela pirinç bir şey yapmayabilir yemek içinde ama gidip de ona pilav yaparsanız yapar. Mesela bulgur çok güzeldir tamam ama onu bulgur pilavı yaparsanız olmaz. Onun için bulguru yemekte kullanın diyoruz. Hatta bir hastam vardı, patates de aynı. Dedi ki hocam dedi kıymalı patates yiyebilir miyim? Hayır dedim. Ama patatesli kıyma olur. Aa dedi ne farkı var ki dedi. Bak kıymalı patatesin içine kıyma az, patates çok. Ama patatesli kıymanın içinde kıyma çok, patates az. Yani o zaman dedim e, vücuda kolayı az ver, zoru çok ver. Zor dediğimiz protein, çünkü onun sindirimi çok uzun sürüyor. Demek ki yemeği yiyelim, yanında ara sıra katık yiyebiliriz. Mesela kuru fasulye, pilav çok güzeldir. Birbirinin sindirimini de dengeler. Fakat siz kilolu problemi yaşıyorsanız dikkat edin. Önce kilo problemini kurtarın, ondan sonra bunu yiyin.
Ee, o kadar ilginç ki, yani ben çünkü yirmi sekiz yıldır yüz binlerce hastayla konuştum. Kilo almıyor, bir almayabilir. Mesela yüz kilo hanım gidiyor poğaçaları yiyor, kilo almıyor, yüz iki olmuyor. Neden? Yani mesela biz yirmi sekiz yıldır rahmetli babam benim fizyoloji profesörü, onu da düşündük. Neden almıyor? Yani bu kız neden yüz yirmi olmuyor? O kadar poğaça yiyor. Çünkü vücudumuzun bir bağ dokusu var. Bir arada tutan bu doku var. Bu dokunun içinde boşluklar var. Bu boşluklar olduğu zaman kilo alırsınız. Beyaz yağı yağ çevirir o basit şekeri ama boşlukta oldu mu çek, çevirmez.
Neyle doldururuz boşlukları?
İşte beyaz yağla dolduruyoruz. Yani hani ben bir ara yapmıştım ya, undan, tuzdan ve karbonatı karıştırdık, bir tabak yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Biz eskiden öyle oyun hamurları yapıyorduk undan. Ama o oyun hamurunu tekrar ekmeğe çeviremezsiniz. O yüzden vücutta basit şekeri beyaz yağ çevirdiği zaman tekrar enerjiye çeviremiyor. O yüzden siz aç kalsanız bile göbek gitmiyor. Göbeğin gitmesi için atılması lazım. Nasıl atacak? İşte idrarla atacak, terle atacak veyahut da nefesle atacak. Diyeceksin o beyaz yağı hiçbir şey atamadı da oradan mı atacak? Evet, atıyor.
Nefesle nasıl atacağız?
Atar, atar. Yani çünkü toksinleri de atıyor.
Nefes alarak. Yani böyle ben,
Bakın karbondioksit gazını o oksijene çevirirken ne yapıyor? Akciğere götürüyor, oradan atıyor. O kadar ilginç ki.
hepimiz nefes alıyoruz ama.
Evet, nefesle zayıflayabilirsiniz. Çok basit. Ama bir tek nefesle zayıflayamazsınız.
E hocam,
Yani bunun hepsinin bir bütün olması lazım.
nefesle zayıflayabilirsiniz derken neyi kastediyorsunuz?
Yani
Özel bir nefes çalışması mı yoksa gün içerisinde aldığım derin nefes mi?
e, şöyle bazı e, bazı şeyler var. Mesela nefes terapileri var. Çok güzeldir. Yani nefes almayı öğretirler size. O da bol oksijen gelir. Bol oksijen olduğu yerde vücut metabolizma çalışır. Bakın hızlanır demiyorum, çalışır diyorum. Çalıştığı zaman da vücut faaliyet göstermeye başlar. Siz aynı anda sağlıklı beslenmeye başlarsanız, vücuda ihtiyacını vermeye başlarsanız bir bakarsınız vücut düşünür. Ya bunu niye şişmanlatayım der, bunu yapılandırayım der. İşte bizim amacımız o. Vücudu öyle bir güçlendireceğiz ki, şimdi birazdan anlatacağım şeylerle vücut sıkılaşmaya başlayacak. Kolajen üretecek, gençleşecek, güzelleşecek. Düşünsenize siz yemek yiyerek bunu başarabilirsiniz. Hadi şimdi başlayalım isterseniz.
Başlayalım hocam. Bir de şeyi soracağım size. Gerçekten e, ben diyet yaptığım süre zarfında en çok şuna dikkat ettim. Ya iştahın çoksa onu kontrol etmek çok zor.
Mümkün değil.
Ne yapmamız lazım onun için?
İştahınız çoksa şimdi bazen geliyor diyor ki hocam yiyorum yiyorum doymuyorum diyor. Evet. İşte doymamasının nedeni yediği yemekleri sindirememesidir. Tek yapacağınız şey sindirim sistemini baştan sona düzelteceksiniz. Zaten bizim sistemi düzeltmek dediğimiz olay o. Fizyolojik sistemi tekrar geri kazanmaya başladığınız anda her şey yoluna giriyor.
Evet. Bir de çoğu zaman açlık aslında midevi olmuyor.
E, yiyorsun tekrar yemek istiyorsun. Yiyorsun başka bir şey atmak istiyorsun ağzına.
Mesela duygusal açlık var, değil mi?
Evet. Duygusal açlık diye bir şey varmış.
Duygusal açlık aslında hemen şey diyoruz, duygusal açlık. Hayır, duygusal açlık değil.
Ne demek duygusal açlık?
Şimdi bakın, açlıkla bebeğin ağlaması aynı şeydir. Şimdi vücut ihtiyacının giderilmediğini anladığı anda açlığı kesmez. Mesela protein ihtiyacı var. Siz proteinli bir şey yemiyorsunuz. Sürekli salata yiyorsunuz, abur cubur yiyorsunuz. Sürekli acıkıyorsunuz. Çünkü protein gelmedi. Protein geldiği anda olay bitiyor. Mesela bebek ağlıyor. Aslında altının değiştirilmesini istiyor. Orada <laughs> yanıyor. Ama siz sürekli mama veriyorsunuz. <laughs> Bebeğin ağlaması bitmiyor. Çünkü altı değiştiği anda rahatlayacak. Veya da canı sıkılmıştır. Bütün gün orada yatmıştır. Tavanı seyretmiştir. Ee, onun oyun oynamasını istiyor. İşte ağlıyor. Bu sefer mama veriyorsunuz, susmuyor. Çünkü onun o ihtiyacını gidermediniz. Vücudun da bir sürü ihtiyacı var. Duygusal açlık sadece duygu durum bozukluklarında olmuyor. Yani mesela siz mutsuz olduğunuz zaman açlık olmuyor. Veyahut da bu çok mutlu olduğun zaman olmuyor. Bazen diyorlar ben çok mutsuzum, hemen gidiyorum bir sürü şey yiyorum. Aslında o, o da yanlış. <laughs> Vücudun bir ihtiyacını karşılamadın demektir. Çünkü sen sürekli acıkıyorsun.